Evet, elektriğe maalesef bir hayli zamandan beri yapılan zamlar vatandaşımızın belini büktü. Yüksek faturalar ödenmeyecek noktaya geldi.
İYİ Parti İl Başkanı Ekrem Demir, yüksek gelen elektrik zamlarını eleştirdi. Demir, pandemi döneminde kapalı olan iş yerinde kullanmadığı elektriğin fatura kesildiğini söyledi.
Vatandaş neredeyse evinin kira bedeli kadar elektrik ve doğalgaz faturaları ödemeye başladı. Birçok vatandaşımız evinde sadece aydınlanma noktasında elektrik kullanıyor, doğalgazı ise hiç yakmamaya gayret ediyor. Yani tabiri caizse evde yorganla oturuyor. Böyle bir süreç hep beraber yaşıyoruz. Bana da yüksek faturalar geliyor. Benim bu pandemi dolayısıyla açık olmayan iş yerimde arkada 6-7 tane yüksek faturalar geldi. Bunlar 4 bin lira, 5 bin lira, 6 bin lira civarında faturalar. Bunların hepsi yanımda mevcut. Şu şekilde. Bu faturaları ben ödemedim. Hukuki süreci başlattım. Çünkü böyle bir elektrik de kullanmadım.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu faturaları ben ödemedim. Hukuki süreci başlattım. Çünkü böyle bir elektrik de kullanmadım. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması var. Ben bu zammı geri çekmedikleri müddetçe bu faturayı ödemeyeceğim diye. Biz bunu daha önceden başlatmış olduk dolayısıyla. Ben de hukuki süreci başlattım. Bu faturaları ödemiyorum. Çünkü böyle bir elektrik kullanmadık. Bizimkisi biraz daha farklı. Yani kullanmadığımız elektriğin bedelini bizden talep ettiler. Hukuki süreci başlatmış olduk. Ama faturalar gerçekten çok yüksek. Bunları yani zamları geri çekme talebinde bulundu Sayın Kılıçdaroğlu. Biz de aynı şekilde bu zamların geriye çekilmesini istiyoruz. Çünkü bu şartlar dahilinde evimizde elektrikli araç gereçlerimizi de kullanamayacağız. Yani buzdolabımızı, çamaşır makinemizi, bulaşık makinelerimizi kullanamayacağız. Burada hanımlara biraz daha fazla iş düşecek. Elle yıkamaya başlayacağız herhalde hem çamaşırlarımızı hem de bulaşıklarımızı diye düşünüyorum.